Herkese selam dostlar. Sezo ve Hüso'nun kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere iş yerinde biraz sakin olduğu için akşama kadar ne yaptığımı göstermeye çalışacağım. Biliyorsunuz ben kaynakçıyım. Yani günlük ritmim bu şekilde geçiyor. Sizlere en azından kaynağı seven arkadaşlar için göstermiş olayım diye bugün aklıma geldi. Şimdi tersini çevireceğim kameranın. Sizlere en azından ne yapacağımı anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Evet dostlar, bu köşe benim mekanım diyelim. Benim yani makinem burada. Bakın makinem bu şekilde. İşte gazımız var. Tabii makineyi istediğin şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Ne kadar elektrik gerekiyorsa, ne kadar tel gerekiyorsa falan. Bu uzatmalı biraz. Bakın bu da içinde telinin olduğu yer. Sizlere telini de göstereyim. En azından ön bilgi olsun. Bakın teli içeride dostlar. Buradan ayarlıyorsunuz. Ne kadar gerekiyorsa. Biliyorsunuz bu balkonun dışarıda olacağı için bunlar daha sonra Fersink'e gidecek. Bu dış tarafı. Daha bunun tabii ki geri parçaları da var da ben sadece şu anda yaptığımı göstermeye çalışıyorum. Bakın bu şekilde tutturuluyor. Bu aralar bu aralar hep kaynak olacak. Sonra üzeri temizlenecek. Hani hiç böyle el değdiği zaman şey kalmayacak şekilde bunu bitireceğiz. Bakın burada da şu anda bitirdiklerim var içerisinde. İnşallah diğerini sizlere gösterirken bu kadar güzel yapayım diyelim. Bakın yani biliyorsunuz toz ve ağır iş. Bunu bilenler bilir arkadaşlar. Ben şimdi üzerimi giyineyim. Yani giyineyim de şapkamı geçireceğim. Artık eldivenlerimi takacağım. Ondan sonra kaynak yapmaya başlayacağım. Umarım <laughs> yapacağım işi beğenirsiniz. Evet dostlar. Eldivenlerimi giydim. Durum bunu andırıyor. Şimdi kaynak yapmaya başlıyorum.
Evet dostlar, ilk aşamayı bitirdim. Şimdi size yaptığım kaynağı göstereyim. Bakın. Ha, bak kesmedim, sizlere gösteriyorum. Şu anda bak bu yaptığım kaynakları, sonra bunları temizleyeceğim. Şu üzerine alacağım. Onu da göstermeye çalışayım sizlere. Bakın. Ondan sonra tersine tabii taşlayacağım bu arada. Evet arkadaşlar. Şimdi maskemi değiştirdim. Taş yapacağım. Çünkü gözlüklerim olduğu için diğer türlü kullanmak zorundayım. Hem nem almıyor. O yüzden bu şekilde yapıyorum. Ha, bakın şimdi bu taşımızdan Evet, ilk taşlamamız bitti. Bakın şimdi bu özel, bununla iç tarafını temizleyeceğim dostlar. Bakın.
Evet, şimdi dostlar üzeri kalmasın diye temizlemek için. Şimdi böyle kenarlarını Evet arkadaşlar, şimdi aynı işlemi ters yönlü yapıyorum. Burada kaynak şeyleri var. Onları koyuyorum. Ya işte böyle arkadaşlar. Bütün günü böyle geçiyor. Evet, şu anda arkadaşlar işlem bitti. Durdu. Şimdi kamerayı elime alayım.
Evet arkadaşlar, bak kesintisiz size göstermeye çalışacağım. Bakın. Buralarını ben böyle temizledim. Bundan sonra arkadaşlar bu Versiegeler'e gidecek. Ondan sonra artık bunun işi bitti. Burada kalan biraz çapaklar varsa onları temizleyeceğim. Ondan sonra güle güle. Evet sevgili arkadaşlar. Bu bir tanesi. Yani bunun daha büyükleri var, daha değişik parçalar var. Her türlü binaya göre tabii değiştiriliyor. Ama genel olarak bu şekilde diyelim daha doğrusu. Yani sizin anlayacağınız o kadar kolay iş değil. Sanırım beni anlıyorsunuzdur. Böyle ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Eğer bu mesleği seçmişseniz başka çaresi yok. Evet dostlar. Benden bu kadar değil. Umarım beğenirsiniz. Eğer beğenirseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere diyelim. Şimdilik hoşça kalın. Sevgiyle saygıyla kalın dostlar.